bu sohbetimizin konusu bunu bundan evvelki derslerimizde sohbetlerimizde ölen şahsın yanında neler yapmalıdır demiştik. ölen şahsı başta onu mümkünse hemen sağ yanına yatırıp göğsünü de kıbleye getirmek gerekir. Yani kabirde yatan adamın göğsü kıbleye dek geliyor. Aynen kabile, kabirde yatar gibi göksünü sağ kıbleye çevirmeli. Ondan sonra onun yanında kelimeyi şahadeti söylemelidir veya kelimeyi tevhidi söylemelidir. Kelimeyi tevhidi veya kelimeyi şahadeti söyleyebilirse ne mutlu. Ama bazen mevta e, tabii ki ölümün acılarıyla daha sonraki halleri düşündüğünden bazen söyleyemez. Ama söyleyemese de yanındaki şahıslar ona ısrar etmeden seslice söylerler, telkin ederler. O diliyle söylemese bile kalbinden o da Allah'ı zikreder ve kalbiyle o da söylemeye çalışır. Ve kelime-i şehadeti söyleyince veya kelime-i tevhidü söyleyince istenen hasıl olmuş olur. Fakat bu arada en fazla lazım olan şey ölen şahsın yanında Yasin okumaktır eğer ölen şahsın yanında Yasin okunursa o zaman çok büyük bir iş yapılmış olur. İmam bir gibi evlatlarına arkadaşlarına vasiyeti yaparken onlara öyle tembih etmiştir. benim ölürken yanımda hazır olan şahıslar tecvid üzere hulus ile Yasin-i Şerif okusunlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölenin yanında Yasin okumakla emir buyurmuştu. Ezra Aleyhisselam ruhu kabz etmez. ne zamana kadar Rıdvan yani cennetin hazine darı Rıdvan cennet suyundan içirmeyince diye rivayet ediliyor. Bunun manası şu eğer ölünün yanında yani ölenin yanında Yasin okunursa o zaman Cenab-ı Allah Yasin okuduklarından Ezrail onun ruhunu almaz. Ta ne zamana kadar cennet Deki görevli melaike Rüzvan gelip cennetten ona cennet suyunu içirinceye kadar onun ruhunu kabz etmez. Ve bir Müslüman ölürken yanında Yasin okunsa her bir harfine onar melek iner. Ezra Aleyhisselam da gelip o meyitin tam karşısına saf olurlar. Ve o melaikeler onun için istifa ederler. İstifa ederler. Ta ol kimse ölüp yununcaya kadar namazı kılıncaya kadar defne oluncaya kadar o melaikeler hazır olurlar. Rivayet olundu ki Yasin-i Şerif harfleri üç bindir. Gökten inen melaike tam otuz bin eder. Her harfine on olunca Yasin Şerifi tecvidiyle, kulüs ile okunduğu zaman 3000 harf okunmuş oluyor. Her harfine 10 melaike iniyor. Ezra'l Aleyhisselam'la beraber saf saf oluyorlar. Ta ki onun yıkanıncaya kadar, cenazesi defnedilinceye kadar o melaikeler orada namazı kılınıp cenazesi defnedileceğe kadar başında hazır olurlar. Yasin'in faydası böylece Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem işaret etmiş oluyor. Bir de sekerat-ı anında tabii ki ölümün şiddetiyle insan orada sıkıntılar içinde olur. Bu sıkıntıları gören kadınlar, Çocuklar dayanamazlar, ağlamaya başlarlar. Ölecek adamın yanında ağlamak hiç iyi değildir. Onun için doğru olan ölecek adamın yanından çocukları, kadınları çıkarmak gerekir. Orada aklı başında Allah'ı iyi bilen insanların bulunması ve yanında yasin okumaları gerekir. Ve bir de ölen adamın ruhunun kolayca çıkıp ve ondan sonra da imanla ahirete koşması için içinden Allah'a yalvarırlar. Kim? Arkadaşları. Kim? Dostları. Ama kadınların veya çocukların olması orada doğru olmaz. Neden? Çünkü onlar zayıf tabiatlıdır. Basit bir şey görünce başlarlar alırmaya, ses çıkarmaya bu da ölenin yanında ağlamanın yasak olduğunu bilemezler. O zaman zarar olur. Melaikeleri kaçırdırlar. Neden? Çünkü şeriata muhalif oldu mu birçok melaikeler orada durmazlar. Kadınları çıkarmanın sebebi ağlaşıp bağırışmalarından dolayıdır. Kadınlar ve sabiler onlar sabırları çok az olur. O bakımdan salih olan, ilmiyle amil olan ulema karındaşlarım hazır olsunlar ve bana Yasin okusunlar diye İmam bir gibi vasiyet etmiştir. Zaten bizim Osmanlılar İmam bir gibi nasıl vasiyet ettiyse ölülerini öyle ağırlarlar bizim Türkler, Müslümanlar. Oradaki başındaki adamlar kalplerinden yani içlerinden Allah'a yalvarırlar. Ya Rabbi buna iman selameti ver. Şeytanın şerrinden bunu koru. Rahatça imanını imanı muhafaza etsin. Rahatça ruhunu teslim etsin diye. Çünkü şeytanın şerri o anda zuhur eder. Her ölenin yanına şeytan anası babası şeklinde gelir. Sağ tarafından gelir babası şeklinde. Kızım, oğlum, evladım bak ben senden evvel öldüm. Dinlerin içinde işe yarayan Yahudi dinidir. Onun üzerine öldür. Eğer adam dini kavi babası şeklinde görünen onun şeytan olduğunu bilir, yüzünü ondan çevirir. Bu seferki soluna çevirince de bu seferki anası şeklinde şeytan gelir. Oğlum, kızım, yavrum ben sizden evvel öldüm. Biliyorsun ki İsa Aleyhisselam'ın dini üzerine ölmek daha iyidir. Sen Hristiyan olarak öldür. İşte burada şeytanın vesvesesiyle imanı zayıf olanlar bu ivaya kapılırlar. Kimisi Yahudi, kimisi de Hristiyan olarak ölür. Ama imanı sağlam olan adamlar Allah'ın yardımıyla kurtulurlar. İşte Allah'ın yardım etmesi için dua etmek gerekir. Çünkü müminin mümine duası müstecaptır. Mesela bir müminin yani ölü, ölenin yanındaki bulunan, bulunan bir müminin ölen şahsa dua etmesi müstecaptır. Hatta ölüye de denir, bize de dua et denir eğer konuşuyorsa. Çünkü ölünün duası da müstecaptır. Yani ölenin ölmek üzere olanın duası da müste, müstecaptır. Melaikeler onun duasına amin denir. Ölenin de gerekirse ondan da dua almak lazım ve gizlice ölenin yanında da bu şekil Allah'a yalvarılır. Kalben denir ki Ya Rabbi bunun imanını muhafaza et, bunun imanını muhafaza et, şeytandan koru. Şeytan bunun imanına zarar getirmesin, imanlı bir şekilde ruhunu teslim etsin diye Allah'a yalvarılır ve bu dua çok makbule geçer. Allah cümlemizi şeytanın şerrinden korusun. Oldu mu?